Sayın Valim, öncelikle geçmiş olsun. Yangınla ilgili yangının zararı nedir? Çalışmalar ne boyutta bilgi alabilir miyiz?
Evet, e, kıymetli basın mensupları, biliyorsunuz bugün sabahın erken saatlerinde Hopa ilçemizde Başoba ve e, Yoldere köyü arasındaki ormanlık arasında alanda e, bir yangın ihbarı aldık ve bu ihbardan sonra zaten e, arkadaşlarımız bölgeye hareket ettiler. E, bugün itibariyle de hep biz de zaten e, burada sahadayız biliyorsunuz. E, toplam e, beş hektarlık bir alanda e, örtü yangını şeklinde devam eden e, bir yangın. E, burada orman yapısı şu, burada iğne yapraklı ağacımız yok. Genelde işte e, kayın, aşağılarda budak, çalı, e, orman gülü gibi e, ara ağaçların olduğu bölge. Aralıklarla da e, daha yüksek e, uzunlukta olan gövdeli e, geniş yapraklı ağaçlar var bahsettiğimiz gibi. Onun için e, yangın daha çok tabii eğrelti otları falan e, hızlı bir şekilde kurumuş ve yerdeki çalılar da daha fazla kuru ve hepiniz biliyorsunuz aşağı yukarıda bir aydır e, yağmur yağmıyor maalesef Karadeniz e, bölgesinde bile. E, bu sebeple e, şu anda da yangın devam ediyor. Biz de alandayız. Arkadaşlarımız bugün Artvin Orman Bölge Müdürlüğümüz, e, yine Rize e, Orman İşletme'den gelen arkadaşlarımız, onun yanında Hopa, e, Arhavi e, belediyelerimiz, e, onun yanında Artvin AFAD, e, e, yine burada Hopa'dan arama kurtarma ekibimiz var, Jandarma yüz on iki, Kızılay, İl Özel İdaremiz, e, bütün e, ilgili e, kurumlar şu anda biz de alandayız. Yani yüz otuz beş personel ve otuz iki araç e, şu anda e, yangını söndürmek için e, çalışıyor. E, şuna sevinçliyiz. E, Allah'tan e, dediğim gibi iğne yapraklı e, geniş bir orman alanı olmadığı için e, geniş bir e, alanda gibi görünse de beş hektar gibi bizim e, orman varlığı açısından e, çok ciddi bir e, zararımızın olduğunu düşünmüyoruz. Biz de e, örtü yangını şeklinde e, işte bir müddet daha rüzgarla birlikte bazen azalıyor. Hatta e, bitecek gibi oluyor ama tekrar e, artabiliyor rüzgarın yönüne göre. Ama e, biz yani büyük e, çapta ağaçlar açısından, bir ormanlık açısından çok geniş bir e, e, risk oluşturacağını e, düşünmüyoruz. İnşallah e, söndürmek için de bütün arkadaşlar var güçleriyle şu anda e, başta Orman Bölge Müdürlüğümüzün ekipleri olmak üzere bütün iş makineleriyle e, çalışan arkadaşlarımız, Hopa Kaymakamımız, Orman Bölge Müdürümüz hep burada, e, AFAD e, İl Müdürümüz, Jandarma Komutan Vekilimiz hep beraber e, biz de e, buradan e, takip ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda da söndürürüz.
Sayın Valim, çalışmalar gece boyunca da devam edecek.
Edecek tabii tabii. Sönene kadar edecek. Sönüp e, en son soğutma çalışması tamamlandıktan sonra yangın sönmüştür diyeceğiz.